Biyoçeşitliliği korumak için neler yapılmalıdır? Şimdi öncesinde biz biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerden bahsetmiştik. Neler azaltıyordu biyoçeşitliliği? Şimdi de biyoçeşitliliği korumak için neler, hangi tedbirler almamız gerekiyor bunlardan bahsedeceğiz. Önce tehditleri bir daha tekrar edelim. Çevre kirliliği biyoçeşitlilik için bir tehditti. Orman yangınları, aşırı avlanma, hızlı nüfus artışı, doğal yaşam alanlarının tahrip edilmesi, küresel iklim değişiklikleri, doğal afetler ve aşırı otlatma, bunlar biyoçeşitliliğe zararlı olan faktörler. Şimdi söyleyeceklerim ise bizim biyoçeşitliliğimizi koruyabilmemiz için almamız gereken önlemler. Ben buraya 4 tane sığdırabildim ama sözel olarak da ifade edeceğim. Notlarınızı alırsanız iyi olur. Birinci olarak doğal yaşam alanları ve doğal su kaynakları koruma altına alınırsa buralarda yaşayan, buralarda oluşan canlı çeşitliliği de koruma altına alınmış olur. İkincisi, nesli tükenme tehlikesi altında olan canlıları koruma altına alırsak bu canlılarımızın tamamen tükenmesini engelleyebiliriz. Kimyasal madde kullanımını azaltırsak tarımda üretilen canlıların ya da işte bu kimyasal madde kullanıldığı için ölen canlıları engellemiş oluruz. Yine fabrika bacalarına filtre takılırsa dışarıya salınan zararlı gazları engellemiş oluruz. Böylece bundan etkilenen hayvan ve bitkilerimiz de azalmış olur. Bunların dışında yerleşim yerlerini, yani insanların yaşadıkları yerleri sanayi kuruluşlarından uzak yerlere kurulması gerekiyor ki sanayiden az etkilensinler diye. Yine geri dönüşüm çalışmaları yapılmalı. Ne kadar çok geri dönüşüm çalışmaları yapılırsa biyoçeşitlilik o kadar korunmuş olur. Organik tarımı tercih edersek kimyasal madde kullanmamış oluruz. Böylelikle kimyasal maddeden etkilenecek olan canlılar da azaltılmış olur diyoruz. Bizim burada bunlarla ilgili bilmemiz gereken bu kadar faktörümüz var. Bir de neler koruyor, biyoçeşitliliği hangi kurumlar koruyor, bunları bilmemiz lazım. İki tane kurum yazacağım buraya. Şöyle köşeye yazıyorum silmeden. Diyorum ki Küresel Çevre Fonu, Küresel Çevre Fonu, kısaltması ise büyük harflerle GEF. Küresel Çevre Fonu ve Çevre ve Orman Bakanlığı.
Bu iki kurum bu konuda projeler geliştiriyor. Küresel Çevre Fonu yani GEF ve Çevre ve Orman Bakanlığı biyoçeşitliliği korumakla ilgili çeşitli projeler gerçekleştiriyor. Evet arkadaşlar, biyoçeşitlilik konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde insan ve çevre ilişkilerinden bahsedeceğiz. Su, hava, toprak kirliliğinin canlılara olan zararlarından bahsedeceğiz. Sonrasında ise doğal afetlerden bahsedip ünitemizi bitirmiş olacağız. Şimdiden iyi günler diliyorum.